Gerçekte aslında sadece bir tane minyon var. Bütün minyon karakterlerini Çılgın Hırsız ve Minyonlar filmlerinin yardımcı yönetmeni olan Pierre Coffin tek başına seslendirmekte. Coffin yeni film için toplam sekiz yüz doksan dokuz küçük sarı karakter seslendirdi. Minyonların sadece üç parmağı vardır. Filmlerde önemli rol oynayan tüm minyonlara erkek isimleri verilmiştir. Eğer minyonların bir cinsiyeti varsa nasıl ürüyorlar bu bilinmiyor. Minyonlar uzayda hayatta kalabilirler. Oksijen solumasına gerek yoktur. Kötü minyonlar veya mor minyonlar mutasyona uğramış olan minyonlardır. Mor minyonlar tüm kötü amaçlara yöneliktir, yok edilemez hale getirilmişlerdir. Alev makinesi, silah, balta ve gizli polis arabaları gibi silahlara karşı bağışıktırlar.